Henüz vadesi gelmemiş ticari bir senedin bankaya teslim edilmesi, bankanın senedi aldığı tarihten vadesine kadar olan süre için bir faiz hesaplaması ve bu faizi senet tutarından düşerek müşteriye ödemesi işlemine iskonto denir. İskonto kredisi, iskonto edilen senedin veya çekin ciro ve teslim yoluyla bankaya satılması işlemidir. Bankalar müşterilerinden vadesi gelmemiş ticari senetleri veya çekleri devralarak vade tarihine kadar geçecek süre için faiz, komisyon ve vergileri senet tutarından düştükten sonra kalan tutarı müşteriye öderler. Vadesi geldiğinde senet bankaya ödenir ve banka ana para, faiz ve eklentilerini tahsil etmiş olur. İskonto kredilerinde faiz oranı yıllık olarak ifade edilir. Ödenecek faiz tutarı iskonto edilen senet tutarı üzerinden vadesi de dikkate alınarak hesaplanır. Gelin bunu da bir örnek ile açıklayalım. 1 Ocak tarihinde elimizde bulunan 10.000 Türk liralık 31 Ocak vadeli senedi iskonto ettirelim. İskonto kredisinin faiz oranı da yıllık %15 olsun. Bu durumda 1 Ocak tarihinde ödeyeceğimiz faizin hesaplaması şu şekilde olacaktır. Senet tutarımız olan 10.000 lira çarpı vadeye kalan gün sayısı 31 gün çarpı faizimiz %15 bölü 36.000 formülünden ödeyeceğimiz faiz 129,16 lira olarak hesaplanacaktır. Bu faizin üzerinden diğer kredilerde olduğu gibi %5 BSMV uygulaması vardır ki bu tutar da 6,45 liradır. Hesapladığımız faiz ve BSMV tutarını senet tutarı olan 10.000 liradan çıkardığımızda kalan 9.864,38 lirada kullanılan kredi tutarı olacaktır. İskonto kredileri günümüzde fazla kullanılmamakta, bunun yerine satışları karşılığı çek ve senet tahsil eden firmalar rotatif kredi kullanmakta ve teminata alacaklı oldukları bu çek ve senetleri vererek ticari alacak vadelerini beklemeden nakit kredi ihtiyaçlarını karşılamaktadır. İştira kredisi ise döviz üzerinden düzenlenmiş olan bir senedin bankaca satın alınması işlemidir. Diğer özellikleri itibariyle iskonto kredisi ile aynı şekilde çalışmaktadır. Taksitli ticari krediler belli bir vadesi olan ve belli bir ödeme planına bağlı olarak ödenen kredilerdir. Geri ödemeler genelde eşit taksitler şeklinde yapılır. Uygulamada en sık rastlanan taksitli kredi aylık eşit taksitli kredi olup taksitin içinde kredi anapara, faiz ve eklentilerinin geri ödemesi yapılır.
Bununla birlikte farklı ödeme planları da olabilmektedir. Ara ödeme ve vadesinden önce kapatma imkanı vardır. Erken kapamalarda bankanın politikasına bağlı olarak belirli bir komisyon tahsil edilebilmektedir. Taksitli ticari kredilerin faizi aylık faiz oranı olarak ifade edilir. Faiz tutarı, eklentileri ve ana para geri ödemesi aylık taksitlerin içerisinde yer almaktadır. Gelin taksitli ticari kredilerinin faiz hesaplamasını bir örnek ile açıklayalım. 1 Ocak tarihinde 100 bin lira tutarında 12 ay vadeli taksitli ticari kredi kullanmış olalım. Kredimizin aylık faiz oranı %1, BSMV'de faiz tutarının %5'i ise kredi taksiti anüite formülü ile 8.912,97 lira olarak hesaplanır. Bu durumda kredimizin ilk taksiti 1 Şubat tarihinde ödenecektir. 1 Şubat tarihinde ödeyeceğimiz taksitin içerisindeki faiz miktarını kullandığımız kredi tutarı yani 100 bin Türk lirası çarpı aylık faiz oranımız yani %1 formülüyle bulabiliriz. Ki bu da 1000 Türk lirası olacaktır. Elbette bu faiz tutarı üzerinden %5 BSMV hesaplanacak ve bu tutar da 50 lira olacaktır. İlk taksitin 1050 lirası faiz ve BSMV için ayrıldıktan sonra 8.912,97 liralık taksit tutarından çıkarılıp kalan 7.862,97 lira da ana para borcuna mahsup edildiğinde ilk taksit ödemesi sonucunda bankaya kalan kredi ana para borcumuz 92.137,03 lira olacaktır. Bankalar her bir taksitin içindeki faizi o anki ana para bakiyesi üzerinden hesapladığı için taksit tutarı içindeki faiz ve eklentileri başta yüksek olmaktadır. Ancak taksitler ödendikçe ana para borcumuz azalmakta ve düşen ana para borcumuz üzerinden hesaplanan faiz ve eklentileri de düşmekte. Böylece gitgide her bir taksit içerisinde daha fazla ana para geri ödenmektedir. Bu açıklamadan da anlaşılacağı üzere bankalar yaygın kanının aksine taksitli kredilerde önce faiz alıp sonra ana para tahsil etmek gibi bir uygulama yapmayıp tüm faizleri kalan ana para üzerinden hesaplamaktadır. Taksit tutarları bu mantıkla hesaplanan tüm ana para, faiz ve eklentilerinin kredi vadesi sonunda tamamen ödenmesine yetecek şekilde eşit tutarlarda ayarlanmaktadır. Taksitli ticari krediler firmaların nakit ihtiyacının karşılanması için kullanılabileceği gibi ticari amaçlı alınacak iş yeri ve araç için de kullanılabilmektedir. Uzun vadeli olabilmesi ve taksitler halinde geri ödenmesi firmalarda bir ödeme disiplini ve düzeni yarattığı için tercih edilmektedir. Ancak her ay ya da kredi ödeme dönemi içerisinde düzenli taksit ödemeye yeterli nakit girişi yaratabilen firmalar tarafından tercih edilmelidir. Bu bölümde iskonto ve iştira kredisi ile taksitli ticari kredilerin işleyişini ele aldık.